Enderun Medya.
Ramazan Kayan. Anın Vacibi. Anın vacibi derken neyi kastediyoruz? O an için en önemli görev. Öncelikli sorumluluk nedir? Bunu netleştirmek zorundayız. Zamanın ruhu da diyebileceğimiz bu mesele bizler için oldukça aciliyet arz ediyor. Anın mübahı, mendubu ve nafilesinden önce anın vacibini bilmek durumundayız. Öncelikler fıkhı da bunu kaçınılmaz kılıyor. Sınırlı enerjimizi zayi etmemek adına anın vacibini bilmek boynumuzun borcudur. Görünen o ki ertelenen vaciplerimiz, geciken vazifelerimiz, unutulan görevlerimiz var. Hatta farz-ı kifaye değil, farz-ı ayın olan vazifeler ve farizaları kastediyorum. Böylesi bir ahvalde gönlümüze su serpecek bazı nevafille teselli bulmamız ne kadar doğru? Zamana yaydığımız fakat zamanla bir şekilde ihmal ettiğimiz ya da işin içinden sıyrıldığımızı sandığımız ağır ve acil sorumluluklarımız var. Biliyoruz ki bazı vaciplerde zaman aşımı yok. Belki de bu saatten sonra o sorumlulukların kazası ve kefareti mümkün mü ona bakmamız lazım. Düşünüyorum, anın vacibiyle ilgili alimlerimiz, aydınlarımız, kanaat önderlerimiz, cemaat liderlerimiz, akil kişilerimiz acaba ne düşünür, ne söylerler? Modern zamanlara yönelik yeni hastalıklara şifa sunacak yeni reçetelerimiz var mıdır? Anlık arzulara yenik düşmeden anın vacibine eda edecek güçlü dinamiklere sahip miyiz? Anın vacibi bizden icabet ve icraat ister. Vacipleri erteleye erteleye nereye varabiliriz? Anlamsız tartışmalar, teferruat mevzularda tüketilen enerjiler, havanda su dövmeler bizi bir yere götürmez, bunu çok iyi biliyoruz. Buna rağmen vacipleri teğet geçiyoruz. Zayi olan ömrümüze, güme giden günlerimize yazık değil mi? Artık günü, gündemi, günceli doğru okumak durumundayız. Gürültülü yaşamın kollarında, bol görüntülü paylaşımların kuşatmasından bir an önce kurtulup güne ne yüklememiz gerektiğini konuşmalıyız. Gününü gün etmeyi marifet sanan yoksunlara yaratılış amacını yeniden yine hatırlatmalıyız. Topu taca atmak, ipe un sermek, ustaca işin içinden sıyrılmak kurnazlıkları bizi kurtarmaz.
Kalıcı güzelliklere ve iyiliklere yoğunlaşmamız gerekiyor. Def edemediğimiz kötülükler kendiliğinden çekip gitmez. Üretemediğimiz iyilikler kendiliğinden çıkıp gelmez. İyiliğin egemenliği için emek vermek zorundayız. Kötülüğün kökünü kurutmak için harekete geçmek zorundayız. Bize düşen görev ne karanlığı kader bilmek, ne karanlığa kendimizi alıştırmak, ne de karanlığa küfretmektir. Karanlıkla olan savaşımızda hiç olmazsa bir mum yakmaktır. Bu yolda bizi oyalayacak, gölgeleyecek, lekeleyecek olumsuzluklara fırsat vermeden fırsatları doğru değerlendirmektir. Evet, değişen zamanlarda değişmeyen sorumluluklarımız var. Geçmişin anılarına, geleceğin tatlı rüyalarına takılmadan anın hakkını nasıl verebiliriz? Geçmişin keşkeleriyle geleceğin hayalleri arasında günü kurban etme yanılgısına düşemeyiz. Dünden yarına bugünü konuşmalıyız. Bugüne yönelik teklif, tespit, teşebbüs, tavır ve tanıklık adına neler söylenebilir? Geleceğe yönelik kalıcı bir miras, bugünkü duruş ve iş tutuşumuzla ilgilidir. Tabii ki eyyamcı olmayacağız. Ancak anın gerekliliklerine göre eylemlerimiz ve bir hareket planımız olacak. Ana ne yükleyebiliriz? İslam adına, insanlık adına, iyilik namına. Biz inanıyoruz ki anın vacibi inancımızı hayatlaştırmayı ve de hayata hakim kılmayı bizden istiyor. Allah'a kulluğun önündeki tüm engelleri bertaraf etmeyi öneriyor. Bilelim ki olumsuz sonuçların sebebi biziz. Çözümü de yine bizdedir. Tarih gecikenleri affetmiyor. Evet, daha fazla gecikmeden güne doğmak durumundayız. Ve de doğar doğmaz hemen doğrulmak zorundayız. Günü kuşanmak ve geleceğe koşmak vaktidir. Günübirlik telaşlar, günü kurtarmak adına yapılan yanlışlardan vazgeçmek oldukça önemli. Anlamlı ve amaçlı yaşamların şifresi anın vacibine gösterdiğimiz hassasiyette saklıdır. İbnül Vakt olma ruhuyla zamanın ruhunu da yakalamış olacağız. Ve bilelim ki umut haritasının merkezinde dertli Müslümanlar var.